Alper Ergun'un yönettiği iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Sanat İstiklal Yolu adlı tiyatro eseri gösterimine hepiniz hoş geldiniz.
Efendim kızım. Öğretmen İstiklal Yolu ile ilgili ödev verdi.
Ne yolu?
İstiklal Yolu anneciğim.
Birinci gün. Sabah üzüm hoşafı. Öğlen ekmek yok. Akşam üzüm, hoş, üzüm hoşafı. Tüm gün ekmek yok.
Böyle diyet mi olur be? Bırak.
Hepimiz bu vatana borçluyuz. Borcumuzu ödeme zamanı da gelmiştir.
Anacığım, burası öyle bir yer ki uçsuz bucaksız yeşillik. Burada, burada hayat var. Sanki cennetten bir yer.
Kumandanın başındaki kınayı sormuş. Bunda bilmeyecek ne var? Bizim buralarda Allah için seçilen kurbanlık koçların başını kınayla süslerler. Ben de seni vatan, millet, Allah yoluna kurban olarak seçtim.
İstiklal Yolu bizim memleketimizin bir kültürü. Kastamonu'dan Çankırı, Ankara'ya kadar giden Kurtuluş Savaşı'ndaki lojistik bir yol. Burada Şehit Şerife Bacımız, Mehmet Akif Ersoy'un Kastamonu'ya gelişi ve Nasrullah Vaazı, Açık Söz Gazetesi'nin kurulması gibi konulara yer verdik. Biz bunu en çok genç neslin izlemesini istiyoruz. Çünkü sahip olduğumuz değerlerin gelecek nesillere aktarılması, korunması, koruma kültürünün benimsenmesi amacıyla kurulmuş olan bir tiyatromuz. İstiklal Yolu da zaten bizim memleketin insanı olarak boynumuzun bir borcuydu. Uzun süredir hazırlandık. Ben bunun bir romanını yazdım. Romanı iki yıl kadar bir araştırma gerektirdi. Kayıtlarda olmayan bazı bilgileri büyüklerimize danıştık. İstiklal Yolu'nu defalarca gittik. Hatta bazı köylerinde konakladık. Bu bilgileri topladık. Bir roman yazdık. Yazdım. Onun ardından bu tiyatro oyununu arkadaşlarımla, ekip arkadaşlarımla birlikte tasarladık. Ee, çıkış noktası bu şekilde. Yani iki yıl sadece romanın araştırması, yaklaşık bir yılda eserin hazırlanması üç senemizi almıştır. Ekibimiz on yedi kişilik bir ekip. Dram bir oyun bu. Bu yaklaşık bir saat on dakika sürüyor.
Sen rahat uyu ey şanlı şehit. Gölgesinde gölgelen al bayrağın. Hangi kem göz sana edebilir nazar? Türk milleti, Türk milleti bu destanı yine yazar.
Ömer'den bir haber mi var yok? Deme sakın Muhtar emmi. Deme sakın.
Aklı güçlü ol Şerife. Kocandan kalan yadigara ve değerlerine sahip çık. Bak kızım Şerife. Ömer şehit oldu. Benim oğlum da gelmedi. Hatta torunum Musa'nın künyesi bile gelmedi.
Yüzbaşı Yusuf.
Şerife?
Benim. Muhtar emmi bahsetti senden. Benim kocam şehittir. Köylük yer bunun nesine hoş karşılamıyor.
Muhterem mi? Haksızdır Şerife. Muhterem mi? Haklıysa köylük yerdeki anlayış yanlıştır.
Şerife Bacı e, henüz yirmi bir yaşında ve vatan uğruna bebeği olmasına rağmen onu hiç sayarak vatan uğruna kendini feda eden bir kahramanımız. E, Şerife Bacı'nın bebeği bu e, savaştan sağ çıkıyor ama kendisi sağ çıkamıyor maalesef. Donarak şehit oluyor. Ben Şerife Bacı'yı ilk e, çalışmaya başladığımda bir şeyler oturmuyor gibi hissediyordum ama e, o karakterin anlamını, kahramanlığını biraz daha kabullenince o biraz daha oturdu benim için. Heyecanlıyım. İlk defa bu, bu şekilde bir rol oynayacağım ben.
Güzel yurdumuzu işgale kalkışanlar, bu cennet vatanımıza göz dikenler ne bizdendir ne de bizi istemektedirler. Bakara suresinde Allah Teala ne Yahudiler ne Hristiyanlar, sen onların dinine girmedikçe asla senden hoşnut olmazlar buyurmaktadır. Ey cemaat! Avrupalılar gözlerini açtılar. Görüyorsunuz ki denizin dibinde gemiler yüzdürüyorlar. Havalarda ordular dolaştırıyorlar. Madem ki vatanın müdafası farz-ı ayındır, bu farzın mütevakkıf olduğu esbabı elde etmek de farzdır. O halde aramıza sokulan fitneleri, fesatları, fırkacılıkları ve komitecilikleri hepsini ilelebet, ebediyen çiğneyerek, hep birlikte el ele vererek hep birden çalışacağız. Kardeşlerim, milletler topla tüfekle, zırhlıyla, ordularla fetholunmaz. Milletler ancak aralarındaki bağlar çözülerek, herkes kendi başının derdine, kendi havasına, kendi menfaatini temin etmek kaygısına düştüğü zaman yıkılır.
E, Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bin dokuz yüz yirmi yılında e, Kastamonu'ya gelip üç gün, üç farklı zamanda burada bulunup e, Nasrullah Camisi'nde vermiş olduğu vaazı canlandıracağız. Aynı zamanda milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy e, İstiklal Marşımızı Kastamonu'da yazmaya başlamıştır. E, bugün onlara da değinerek Hepsini icra edeceğiz inşallah. Üç buçuk dört aylık bir süre zarfından beri e, hazırlanıyoruz. E, muhteşem şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Aynı zamanda e, İstiklal Yolu adlı e, eserimizin e, bir e, oyunu. E, Çanakkale nasıl bir ruhsa hiçbir zaman fethedilmemesine rağmen Kastamonu da aynı ruhtur. Kastamonu İstiklal Harbi'nde en çok şehit veren e, vilayetlerimizden birisidir. Ee, insanlarımızın, Kastamonu halkımızın yahut Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki bulunan insanlarımızın buranın da bir Çanakkale destanıymış gibi olabileceğini hiçbir zaman unutmamasını temenni ederim. E, buranın ruhu, buranın barındırdığı kişilikler gerçekten çok manidar kişiliklerdir. E, Mehmet Akif Ersoy, e, aynı zamanda Zekiye Hanım, aynı zamanda rahmet olsun Şerife Bacı e, ve daha niceleri buradan bu vatan için e, mücadele etmiş nadide isimlerdir. Bu oyuna hazırlandıktan sonra gerçekten o ruhu yaşayıp seyircinin önüne çıkmak da e, muhteşem bir duygu. İnşallah e, dileğimizi, isteğimizi layıkıyla yerine getirebiliriz diye e, temenni ediyorum.
Küre dağlarının geçit vermez olduğunu sen daha bilmezsin. Hayvanlar kurtların ulumasından korkuya daha fazla ilerlemeyeler, gitmeyeler. Nafile söz dinlemeyesin. O zaman hakkını helal et kızım. Allah'a emanet ol.
Yapacak bir şey yok yani. Diyet listesi, üzüm hoşafı falan.
O öyle değil işte Lale abla.
Cemil abi! Gitmeyin! Ne? Ye? Kalkın hınzırlar! İnatlaşmanın zamanı mı? Yavrum, yavrum. Bir şey yok kızım, bir şey yok, bir şey yok. Ne boklu çekmiş. Şuna bak, bokum bile donmuş ya kız. Allah'ım, el kadar bebek. Sen yardımcımız ol. Korkma kızım korkma. Mermileri de örtelim yavrum. Devletin bize emanet ettiğinde. Bu hayvanların kalkacağı yok ama nasıl olsa geride kaldığımızı fark ederler. Ben şimdi size
Zekiye Hanım'ı oynuyorum. on yedi yaşındayım. Hulusi Sıvacı hocamızdan eğitim aldım. Ee, Zekiye Hanım rolü şöyle ki, e, ilk kadın mitingini başlatan kadın e, Zekiye Hanım. Dolayısıyla bu yönden hem savaş açısından hem de e, kadın dayanışması açısından çok önemli. Savaşta kadınların da mücadele verdiğinin en güzel örneğidir aslında Zekiye Hanım. E, farklı ülkelerdeki kadınlara e, seslenerek, onların yardımını isteyerek savaşa bir katkısı oluyor.
Hak'tan en çok bahsedenler haksızlıkların en büyüğünü yaptılar.
Ve kalemi yalnızca doğruyu yazan bir gazete kuracağız. Biz açık söz olacağız.
Ben de e, İstiklal Yolu adlı eserimizde Açık Söz gazetecisinin baş yazarı Hüsnü Açıksöz'ü oynuyorum. E, buna yaklaşık üç dört aydan beri çalışıyoruz ekipçe. E, çok çalıştık, çok çabaladık. İnşallah seyircilerimize beğendirebilir ve bunun devamını getirebiliriz. E, burada ben Hüsnü Açıksöz'ü oynarken gerçekten milli mücadelede yaşanılan zorlukları ve buna karşın verilen emeklerin ne kadar önemli olduğunu anladım.